Psikolojik sağlamlık.
Psikolojik sağlamlık seminerinin amacı.
Velilere psikolojik sağlamlık semineri, yani bu video, ebeveynlerin kendi psikolojik sağlamlıklarını geliştirmelerine ve çocuklarının psikolojik iyilik halini desteklemelerine yardımcı olmak için tasarlanmış bir eğitim semineridir. Psikolojik sağlamlık nedir? Psikolojik sağlamlık, stresli ve zorlayıcı yaşam olaylarına karşı direnç gösterme ve bu olaylardan sonra iyileşme yeteneğidir. Psikolojik olarak sağlam bir kişi, zorluklar karşısında pes etmeden çözümler aramaya devam eder ve bu deneyimlerden ders çıkararak büyür.
Psikolojik sağlamlığın önemi.
Psikolojik sağlamlık, çocukların ve yetişkinlerin yaşamında birçok önemli rol oynar. Psikolojik olarak sağlam olan bireyler şu özellikleri gösterir. Zorluklarla daha kolay başa çıkar, daha az stres ve kaygı yaşar, daha yüksek bir özgüvene sahiptir, daha iyimser ve umutlu bir bakış açısına sahiptir, daha güçlü ve sağlıklı ilişkiler kurar, daha mutlu ve tatmin edici bir yaşam sürer.
Psikolojik sağlamlığın unsurları.
Psikolojik sağlamlık tek bir faktörden oluşmaz, birçok farklı unsurun birleşiminden oluşur. Bu unsurlar şunlardır. Direnç, zorluklar karşısında pes etmeden mücadele etme yeteneği. Esneklik, değişime ayak uydurabilme ve yeni koşullara uyum sağlayabilme yeteneği. Optimizm, zorluklarda bile umutlu ve iyimser bir bakış açısına sahip olma yeteneği. Sosyal destek, aile, arkadaşlar ve diğer sosyal çevrelerden destek alma yeteneği. Problem çözme becerileri, zorluklarla başa çıkmak için etkili çözümler üretebilme yeteneği. Duyguları yönetme becerileri, duyguları fark edebilme, anlayabilme ve sağlıklı bir şekilde ifade edebilme yeteneği.
Psikolojik sağlamlık ile direnç, iyimserlik ve başa çıkma becerileri arasındaki ilişki.
Psikolojik sağlamlık, bu üç bileşenin birleşimiyle oluşur. Psikolojik olarak sağlam kişiler, stresli ve zorlayıcı durumlarda dirençli davranabilirler, iyimser bir bakış açısına sahip olabilirler ve bu durumlarla etkili bir şekilde başa çıkabilirler. Direnç, zorluklar karşısında yılmadan mücadele etme yeteneğidir. Psikolojik olarak sağlam kişiler, zorluklar karşısında pes etmezler ve çözüm üretmeye odaklanırlar. İyimserlik, geleceğe dair umutlu ve olumlu bir bakış açısına sahip olmaktır. İyimser insanlar, zorlukları geçici olarak görürler ve üstesinden gelebileceklerine inanırlar. Başa çıkma becerileri, stresli durumlarda etkili bir şekilde davranabilme yeteneğidir. Bu beceriler arasında problem çözme, iletişim kurma ve duyguları yönetme gibi beceriler yer alır.
Psikolojik olarak sağlam çocuklar, zorluklar karşısında kendilerini koruyabilen ve uyum sağlayabilen, adapte olabilen çocuklardır. Şimdi de psikolojik olarak sağlam bir çocuğun bazı özelliklerine değinelim. Stresle başa çıkma becerileri. Bu beceriler, problem çözme, duygusal düzenleme ve olumlu düşünmeyi içerir. Dayanıklılık, zorluklar karşısında yılmadan devam etme yeteneğidir. İyimserlik, geleceğe umutlu ve olumlu bakış açısıdır. Özerklik, karar verme ve problem çözme becerileridir. Sağlıklı sosyal ilişkiler, güçlü sosyal ağa sahip olmaktır. Oyun yoluyla öğrenme, oyun, öğrenmenin ve başa çıkma becerilerinin gelişimi için önemlidir. Bu özelliklerin hepsi her çocukta aynı şekilde görülmeyebilir. Ancak psikolojik olarak sağlıklı çocuklar genellikle bu özelliklerin birçoğuna sahip olurlar. Psikolojik sağlamlık, gelişimsel bir süreçtir ve ebeveynlerin, öğretmenlerin ve diğer yetişkinlerin desteğiyle güçlendirilebilir.
Anne babaların kendi psikolojik sağlamlıklarını geliştirmesi.
Anne babaların kendi psikolojik sağlamlıklarını güçlendirmeleri, hem kendi refahlarına hem de çocuklarına daha iyi destek olmalarına yardımcı olur. Anne babaların kendi psikolojik sağlamlıklarını geliştirmesi, çocuklarına daha iyi bir model olmalarını sağlar ve aile içindeki ilişkileri olumlu yönde etkiler.
Anne babalar kendi psikolojik sağlamlıklarını nasıl güçlendirebilir?
Bilinçli farkındalık. Günlük stresle başa çıkmak için bilinçli farkındalık egzersizleri yapmak önemlidir. Günlük ibadetler, meditasyon, derin nefes egzersizleri ve yoga gibi yöntemler, duygusal dengeyi sağlamada bizlere yardımcı olur. Sağlıklı yaşam tarzı, düzenli egzersiz yapmak, dengeli beslenmek ve yeterli uyku almak, psikolojik sağlamlığı destekleyebilir. Bu yaşam tarzı değişiklikleri stresle başa çıkmayı kolaylaştırabilir ve ruh halini iyileştirebilir. Sosyal destek, arkadaşlarla ve aile üyeleriyle vakit geçirmek, duygusal olarak desteklenmek ve paylaşımda bulunmak, psikolojik sağlamlığı artırabilir. Olumlu ilişkiler, sağlıklı ve destekleyici ilişkiler kurmak, duygusal olarak güçlenmeyi sağlayabilir. Olumlu iletişim ve anlayışlı bir tutum, hem kendi hem de çocukların psikolojik sağlamlığını artırabilir. Kendine bakım. Anne babaların kendi ihtiyaçlarına zaman ayırmaları önemlidir. Kendine özel zaman yaratmak, hobilerle uğraşmak ve kişisel gelişime önem vermek, psikolojik sağlamlığı destekler. Profesyonel destek, gerektiğinde profesyonel destek almak da önemlidir. Psikolog veya danışmanlarla görüşmek, duygusal zorluklarla başa çıkmada yardımcı olabilir ve psikolojik sağlamlığı destekleyebilir.
Çocuklarda psikolojik sağlamlığı etkileyen faktörler.
Genetik faktörler, aile ortamı, sosyal çevre, yaşanılan travmatik deneyimler ve ekonomik ve sosyal koşullar çocuklarda psikolojik sağlamlığı etkileyen faktörlerdir.
Genetik faktörlerin psikolojik sağlamlığı etkileyebileceği noktalar.
Beyin yapısı ve işlevi, beynin yapısı ve işlevi, stres ve duygulara nasıl tepki verdiğimizi etkileyebilir. Genetik faktörler, beyin kimyasallarını ve sinir ağlarını etkileyerek psikolojik sağlamlığı etkileyebilir. Mizaç, doğuştan gelen ve nispeten değişmez olan bir kişilik özelliğidir. Bazı mizaç özellikleri, strese karşı daha dirençli olmayı ve zorluklarla daha kolay başa çıkmayı kolaylaştırabilir. Kişilik, kalıtsal ve çevresel faktörlerin birleşimiyle şekillenir. Belirli kişilik özellikleri, örneğin iyimserlik ve özyeterlik, psikolojik sağlamlıkla ilişkilendirilmiştir. Genetik faktörler, psikolojik sağlamlığı kesin olarak belirlemez. Çevresel faktörler de önemli bir rol oynar. Güvenli ve sevgi dolu bir aile ortamında büyümek, iyi eğitim almak ve sosyal destekleyici bir ağa sahip olmak gibi çevresel faktörler, psikolojik sağlamlığı geliştirmeye yardımcı olabilir. Sonuç olarak, psikolojik sağlamlık karmaşık bir özelliktir ve hem genetik hem de çevresel faktörlerden etkilenir. Genetik faktörler bazı insanların strese karşı daha dirençli olmasını sağlayabilirken, çevresel faktörler her bireyin psikolojik sağlamlık kapasitesini geliştirmeye ve güçlendirmeye yardımcı olabilir.
Çocuklarda psikolojik sağlamlığı etkileyen aile ortamı.
Aile ortamı, çocukların psikolojik sağlamlığını önemli ölçüde etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Aile içi olumlu faktörler, çocukların psikolojik sağlamlığını güçlendirirken, olumsuz faktörler ise zayıflatabilir. Aile ortamının çocukların psikolojik sağlamlığı üzerindeki etkisi şu şekilde özetlenebilir. Güvenli ve sevgi dolu ortam, çocukların kendilerini güvende hissetmeleri ve sevildiklerini bilmeleri, psikolojik sağlamlıklarının gelişmesi için önemlidir. Destekleyici ve olumlu tutum, ailenin çocuğu destekleyici olması, olumlu davranışlarını takdir etmesi ve zorluklarla başa çıkarken cesaretlendirmesi, çocuğun psikolojik olarak güçlenmesini sağlar. Sağlıklı iletişim, açık ve sağlıklı iletişimin olduğu bir aile, çocuğun duygularını ifade edebilmesine ve sorunlarını paylaşmasına olanak tanır. Bu da çocuğun psikolojik olarak sağlıklı bir şekilde gelişmesine katkıda bulunur. Stres ve çatışma, aile içinde sürekli stres ve çatışma olması, çocukların psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir. Ailenin rolü, çocukların psikolojik sağlamlığının gelişmesinde kritik öneme sahiptir. Ebeveynlerin tutumları, davranışları ve aile içi ilişkiler, çocukların psikolojik olarak ne kadar güçlü olduklarını etkiler.
Çocuklarda psikolojik sağlamlığı etkileyen sosyal çevre.
Sosyal çevre, çocukların psikolojik sağlamlığını önemli ölçüde etkiler. Olumlu ilişkiler, ebeveynlerle sıcak ve güvenli ilişkiler, akranlarla olumlu arkadaşlıklar ve destekleyici bir sosyal ağa sahip olmak, çocukların psikolojik sağlamlığını güçlendirir. Olumsuz ilişkiler, aile içi çatışma, akran zorbalığı veya istismar gibi olumsuz sosyal deneyimler, çocukların psikolojik sağlığını olumsuz yönde etkileyebilir.
Özellikle ebeveynlerle olumlu ilişki içinde olmak, çocukların psikolojik sağlamlığı için kritik öneme sahiptir.
Travmatik deneyimler çocuklarda psikolojik sağlamlığı etkiler.
Travmatik deneyimler çocuklarda psikolojik sağlamlığı önemli ölçüde etkileyebilir. Araştırmalar, çocukluk çağı travmalarının psikolojik sağlamlık üzerinde ters yönlü bir etkiye sahip olduğunu gösteriyor. Depresyon ve anksiyete gibi psikolojik sorunlara yakalanma riskini artırdığını gösteriyor. Bağlanma sorunlarına yol açabileceğini gösteriyor. Duygu düzenleme becerilerini olumsuz etkileyebileceğini gösteriyor. Ancak tüm çocuklar travmatik deneyimlerden aynı şekilde etkilenmez. Bazı çocuklar, güçlü bir destek sistemine sahip olmaları veya travmayla başa çıkmak için sağlıklı yöntemler geliştirmeleri gibi nedenlerden dolayı diğerlerinden daha fazla psikolojik sağlamlık gösterir. Çocuğunuzun travmatik bir deneyim yaşadığını düşünüyorsanız, bir uzmandan yardım almanız önemlidir. Bir terapist, çocuğunuzun travmayla başa çıkmasına ve psikolojik sağlamlığını geliştirmesine yardımcı olabilir.
Çocuklarda psikolojik sağlamlığı etkileyen ekonomik ve sosyal koşullar nelerdir?
Çocukların psikolojik sağlamlığını etkileyen faktörler arasında ekonomik ve sosyal koşullar önemli bir rol oynar. İşte bu konuda bazı önemli noktalar. Ekonomik durumun etkisi. Ailelerin ekonomik durumu, çocukların psikolojik sağlamlığı üzerinde belirleyici olabilir. Yetersiz gelir, işsizlik ve maddi sıkıntılar çocukların stres düzeyini artırabilir ve duygusal sorunlara neden olabilir. Sosyal destek. Çocuklar için sağlanan sosyal destek ve ağlar, psikolojik sağlamlığın gelişiminde önemli bir faktördür. Güvenli ve destekleyici ilişkiler, çocukların olumsuz durumlarla başa çıkma becerisini artırabilir. Aile içi iletişim. Aile içinde sağlıklı iletişim ve ilişkiler, çocukların duygusal güvenliği ve psikolojik sağlamlığı için önemlidir. Aile içi çatışmalar ve zorluklar, çocukların stres düzeyini artırabilir ve psikolojik sorunlara yol açabilir. Eğitim olanakları. Eğitim, çocukların psikolojik sağlamlığını olumlu yönde etkileyebilir. Kaliteli eğitim imkanları, çocukların sosyal becerilerini geliştirmesine ve stresle başa çıkma yeteneklerini artırmasına yardımcı olabilir.
Çocuklarda psikolojik sağlamlığı geliştirmek için öneriler.
Sevgi dolu ve destekleyici bir aile ortamı oluşturmak. Güven duygusu vermek. Duygularını anlamak ve kabul etmek. Problem çözme becerilerini geliştirmek. Sağlıklı başa çıkma mekanizmaları öğretmek. Sosyal ve duygusal becerilerini geliştirmek için fırsatlar sunmak. Zorluklar karşısında cesaret vermek ve umut aşılamak. Başarılarını kutlamak ve özgüvenini artırmak. Tutum ve davranışlarla örnek bir ebeveyn, yani olumlu bir rol model olmak.
Sevgi dolu ve destekleyici bir aile ortamı oluşturmak ne demek?
Sevgi dolu ve destekleyici bir aile ortamı oluşturmak, çocukların sağlıklı gelişimi için oldukça önemlidir. Bu ortamı oluşturmak için şu adımlar atılabilir.
Sevgi ve saygı gösterin. Çocuğunuza karşı koşulsuz sevgi ve saygı gösterin. Onların duygularını önemseyin ve dinleyin. Güvenli bir ortam sağlayın. Çocuğunuzun kendini güvende hissetmesi önemlidir. Onların hatalar yapabileceğini kabul edin ve onları destekleyin. İletişimi teşvik edin. Çocuğunuzla açık ve düzenli bir şekilde iletişim kurun. Sorunlarını dinleyin ve birlikte çözümler arayın. Zaman ayırın. Çocuğunuzla kaliteli zaman geçirin. Onların ilgi alanlarına zaman ayırmak ve birlikte eğlenceli aktiviteler yapmak önemlidir. Pozitif bir ortam oluşturun. Aile içinde olumlu bir atmosfer oluşturmaya çalışın. Birbirinize karşı anlayışlı ve yardımsever olun. Aile rutini oluşturun. Düzenli bir aile rutini oluşturmak, çocuklara güvenlik ve istikrar hissi verir. Aile rutini, ailenin gün içinde tekrarladığı ve öngörülebilir olan aktivitelerdir. Bu rutinler, ailenin düzenli ve organize bir şekilde yaşaması için önemlidir. Sabah uyanma ve yatma saatleri, yemek yeme zamanları, oyun oynama zamanları, ödev yapma zamanları, yatmadan önceki rutinler, diş fırçalama, masal okuma gibi. Düzenli tekrarlanan ve hayatın olağan akışında yapılan şeyler rutinlere örnek verilebilir.
Çocuğa güven duygusu vermek ne demek ve nasıl gerçekleştirilir?
Çocuğunuzun sağlıklı gelişimi için ona güven duygusu aşılamak oldukça önemlidir. Şimdi belirteceğim adımlar, çocuğunuza güven duygusu verme konusunda yardımcı olabilir. Koşulsuz sevgi ve saygı gösterin. Çocuğunuza ne olursa olsun onu sevdiğinizi ve ona değer verdiğinizi hissettirin. Onun duygularını önemseyin ve sevginizi gösterin. Yaşına uygun kararlarına ve kişiliğine saygı duyun. Destekleyici olun, çocuğunuzun denemelerine ve öğrenme süreçlerine destek olun. Hata yapmanın doğal olduğunu ve hatalardan ders alınabileceğini öğretin. Sorumluluk verin. Yaşına uygun sorumluluklar vererek çocuğunuzun kendine güven duymasını sağlayın. Başarılarını takdir edin. Çocuğunuzun başarılarını, çabasını ve yeteneklerini takdir edin. Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat edin. İletişimi teşvik edin. Çocuğunuzla açık ve düzenli bir şekilde iletişim kurun. Sorunlarını dinleyin ve birlikte çözümler arayın. Kendine güvenen rol modeller olun. Çocuğunuzun güvenmesi ve sizi taklit etmesi önemlidir. Siz kendinize güvenen bir tavır sergileyerek ona örnek olun.
Çocuğun duygularını anlamak ve kabul etmek nedir ve nasıl olur?
Çocuğunuzun sağlıklı gelişiminde duygularını anlamanız ve kabul etmeniz oldukça önemlidir. Şunlar çocuğunuzun duygularını anlamanıza ve kabul etmenize yardımcı olabilir. Duygularını anlamaya çalışın. Çocuğunuzun jestler, mimikler ve kelimelerle duygularını ifade ettiğini unutmayın. Onun duygu durumunu anlamak için sözel olmayan ipuçlarına dikkat edin. Duygularını adlandırın. Çocuğunuzun hissettiği duyguyu adlandırmak, onun duygularını anlamasına ve ifade etmesine yardımcı olur. Örneğin, üzgün görünüyorsun veya heyecanlı olmalısın gibi cümleler kullanabilirsiniz. Duygularını kabul edin. Çocuğunuzun tüm duygularını, ister olumlu ister olumsuz olsun, kabul edin. Öfkeli olmak normal ama vurmak doğru değil gibi cümleler kurarak Duyguyu adlandırırken uygunsuz davranışları düzeltmeye çalışabilirsiniz. Duygularıyla başa çıkmasına yardım edin, çocuğunuzun duygularını yönetmesine yardımcı olun. Sakinleşmesi için ona güvenli bir alan sağlayın ve sakinleştikten sonra duygu durumunu konuşun. Çocuğunuzun duygularını anlamayı ve kabul etmeyi öğrenmek, onunla sağlıklı bir ilişki kurmanıza ve duygusal gelişimine destek olmanıza yardımcı olacaktır.
Çocuğun problem çözme becerilerini geliştirmek.
Çocuğunuzun problem çözme becerilerini geliştirmek, hayatın her alanında ona fayda sağlayacaktır.
Çocuğun problem çözme becerilerini nasıl geliştirebilirsiniz?
Cesaretlendirin. Çocuğunuzun sorunlarla karşılaştığında vazgeçmeden çözmeye çalışmasını cesaretlendirin. Sorunları kendisinin çözmesine izin verin. Çocuğunuzun kendi başına düşünmesine ve problemle mücadele etmesine izin verin. Siz çözümü atlamayın. Soru sorun ve birlikte çözüm arayın. Çocuğunuza yol gösterici sorular sorarak problem hakkında birlikte düşünmesine yardımcı olun. Fırsatlar oluşturun. Çocuğunuzun günlük hayatında problem çözme becerilerini kullanabileceği fırsatlar oluşturun. Yaşına uygun sorumluluklar vererek ve oyunlar oynayarak onu teşvik edin. Başarısını takdir edin. Çocuğunuzun problem çözme çabasını ve başarılarını takdir edin. Bu, onun özgüvenini artıracak ve problem çözmeye devam etmesini sağlayacaktır.
Sağlıklı başa çıkma mekanizmaları öğretmek.
Çocuğunuza sağlıklı başa çıkma mekanizmaları öğretmek, onun yaşam boyu zorluklarla mücadele etmesine yardımcı olacaktır.
Sağlıklı başa çıkma mekanizmaları öğretmek için neler yapılabilir?
Sorun çözme becerilerini geliştirin. Çocuğunuzu karşılaştığı sorunları tanımlama ve çözme yolları bulma konusunda teşvik edin. Bu, onların stresli durumlarda sakin kalmalarına ve mantıklı düşünmelerine yardımcı olacaktır. Duygu ifadesini teşvik edin. Çocuğunuzu duygularını sağlıklı bir şekilde ifade etmeye özendirin. Duygularını bastırmak yerine, onlarla konuşmasına ve hislerini kelimelerle anlatmasına yardımcı olun. Sağlıklı başa çıkma yöntemleri modelleyin. Stresli veya zorlu durumlarla karşılaştığınızda siz de sağlıklı başa çıkma yöntemleri kullanmaya çalışın. Çocuklar, yetişkinleri gözlemleyerek öğrenirler. Bu nedenle olumlu bir rol model olmak önemlidir. Olumlu düşünmeyi öğretin. Çocuğunuza olumlu düşünme becerilerini kazandırmaya çalışın. Onlara, olaylara farklı açılardan bakmayı ve olumlu yönlerini görmeyi öğretin. Destekleyici bir ortam sağlayın. Çocuğunuzun kendisini güvende ve desteklenmiş hissetmesini sağlayın. Onlara hata yapmanın normal olduğunu ve zor zamanlarda her zaman gelebileceklerini hatırlatın. Bu stratejileri uygularken çocuğunuzun yaşını ve gelişim düzeyini göz önünde bulundurmanız önemlidir. Sağlıklı başa çıkma mekanizmaları öğretmek zaman ve çaba gerektirir, ancak çocuğunuzun gelecekteki başarısı için önemli bir yatırımdır.
Çocukların sosyal ve duygusal becerilerini geliştirmek için fırsatlar sunmak için neler yapılabilir?
Oyun zamanı, çocuklarla birlikte oyun oynamak, onların iletişim, işbirliği ve problem çözme becerilerini geliştirir. Duygu isimlendirilmesi, çocukların duygularını isimlendirmelerine yardımcı olun. Bu, duygularını anlamalarına ve yönetmelerine yardımcı olur. Olumlu davranışları takdir edin, çocuğunuzun olumlu davranışlarını ve çabalarını takdir edin. Bu, kendine güven duygusunu ve olumlu davranışları tekrarlama isteğini arttırır. Sorun çözmede rehberlik edin. Çocuğunuz sorunlarla karşılaştığında çözüm bulmalarına yardımcı olun, ancak sorunu siz çözmeyin. Farklı sosyal çevreler, çocuğunuzun yaşıtlarıyla oyun oynaması ve farklı sosyal çevrelerde bulunmasını sağlayın. Bu gibi uygulamalar, çocukların sağlıklı bir şekilde büyümeleri ve topluma uyum sağlamaları için önemlidir.
Zorluklar karşısında çocuğa cesaret vermek ve umut aşılamak için neler yapabilirsiniz?
Olumlu rol model olun. Çocuğunuz sizin cesaret gerektiren durumlarda nasıl davrandığınızı gözlemleyerek öğrenir. Çabalarını takdir edin. Çocuğunuzun zorluklarla mücadele etme çabasını takdir edin. Başarısızlıktan ziyade çabayı ön plana çıkarın. Yeni deneyimleri teşvik edin. Çocuğunuzu yeni şeyler denemeye ve yaşama aktif olarak katılmaya teşvik edin. Olumlu düşünceyi öğretin. Çocuğunuza olumlu düşünme becerilerini kazandırın, olaylara farklı açılardan bakmayı ve çözüm odaklı olmayı öğretin. Umut aşılayın, çocuğunuzun geleceğe dair umutlu olmasını sağlayın. Zorlukların geçici olduğunu ve her zaman yanlarında olduğunuzu hatırlatın. Bu gibi yaklaşımlar, çocuğunuzun zorluklarla başa çıkma yeteneğini geliştirmesine ve umut dolu bir bakış açısı kazanmasına yardımcı olacaktır.
Başarılarını kutlamak ve özgüvenini artırmak nasıl gerçekleştirilir?
Başarılarını samimi bir şekilde ve özel olarak övün. Sadece notlarını övmeyin. Çabalarını, emeklerini ve gelişmelerini de takdir edin. Somut örnekler vererek övün. Sınavda 100 aldın, aferin demek yerine sınava çok çalıştığını ve detaylı notlar aldığını gördüm. Bu çok güzel bir çabaydı gibi ifadeler kullanın. Başarısızlıkları bir öğrenme fırsatı olarak görün. Hatalar ve başarısızlıklar çocuğunuzun gelişmesine ve öğrenmesine yardımcı olabilir. Onları cesaretlendirin ve hatalarından ders almalarını sağlayın. Çocuğunuzu başkalarıyla kıyaslamayın. Her çocuk farklıdır ve kendi hızında gelişir. Çocuğunuzu kendi potansiyeliyle karşılaştırın. Çocuğunuza sorumluluklar verin. Sorumluluklar, çocuğunuzun kendine olan güvenini ve yetkinlik duygusunu geliştirmesine yardımcı olur. Çocuğunuzu olduğu gibi kabul edin. Kusurları ve hataları ile onu sevdiğinizi ve ona inandığınızı gösterin. Çocuğunuzun yanında olun. Zorluklarla karşılaştığında ona destek olun ve cesaretlendirin.
Unutmayın, çocuğunuzun özgüveni zamanla ve sizin desteğinizle gelişecektir.
Olumlu bir rol model olarak psikolojik sağlamlığını güçlendirin.
Çocuğunuza olumlu bir rol model olarak, onun psikolojik sağlamlığını geliştirmesine ve hayatın zorluklarıyla daha iyi başa çıkabilmesine yardımcı olabilirsiniz. Duygularınızı sağlıklı bir şekilde ifade edin. Çocuklar, duygularını yönetmeyi sizden öğrenirler. Kendinizi öfkeli, üzgün veya hayal kırıklığı hissettiğinizde, bu duyguları bastırmak yerine sağlıklı bir şekilde ifade etmeye çalışın. Zorluklarla başa çıkma becerilerinizi gösterin. Çocuğunuzun hayatında zorluklar kaçınılmazdır. Siz bu zorluklarla nasıl başa çıktığınızı, sorunları nasıl çözdüğünüzü ona göstererek ona örnek olun. Stresi yönetin. Stres, psikolojik sağlığı olumsuz etkiler. Çocuğunuza stresli durumlarda sakin kalabilmenin ve stresi olumlu bir şekilde yönetmenin yollarını öğretin. Olumlu düşünceyi benimseyin. Çocuğunuza olumlu düşünmenin ve olaylara farklı açılardan bakmanın önemini gösterin. Karşılaştıkları zorluklar karşısında umutlu ve çözüm odaklı olmalarını teşvik edin. Kendinize ve çocuğunuza karşı şefkatli olun. Herkes hata yapar. Kendinize ve çocuğunuza karşı anlayışlı ve şefkatli olun. Hata yapmanın öğrenme sürecinin bir parçası olduğunu öğretin.
Çocuklarla yapılabilecek bazı stres ve zorluklarla başa çıkma aktivite önerileri.
Derin nefes alma, çocuklara derin nefes almanın bedenlerini ve zihinlerini sakinleştirmeye yardımcı olabileceğini öğretin. Birlikte nefes egzersizleri yapabilirsiniz. Oyun, zor duygularla başa çıkmanın ve stresi azaltmanın eğlenceli bir yoludur. Çocuklarla birlikte rahatlatıcı ve keyifli oyunlar oynayabilirsiniz. Sanatsal faaliyetler, resim yapmak, boyama yapmak veya müzik dinlemek gibi sanatsal faaliyetler, çocukların duygularını ifade etmelerine ve rahatlamalarına yardımcı olabilir. Hikaye okuma, zorluklarla başa çıkan karakterlerin yer aldığı hikayeler okumak, çocuklara ilham verebilir ve kendi problemlerine çözüm bulmalarına yardımcı olabilir. Doğa ile vakit geçirmek, doğa ile vakit geçirmek, stresi azaltmak ve ruh halini iyileştirmek için etkilidir. Çocuklarla birlikte yürüyüşe çıkabilir, parkta oynayabilir veya piknik yapabilirsiniz. Pozitif konuşma, çocuklara kendilerine ve yapabileceklerine karşı motivasyonlarını artırabilecek şekilde konuşun. Zorluklarla başa çıkabileceklerine dair inançlarını ve özgüvenlerini artırın. Duygularını ifade etmelerine yardımcı olun. Çocuklara duygularını bastırmak yerine sağlıklı bir şekilde ifade etmelerini öğretin. Duygularını ifade etmeleri için onlara güvenli bir ortam sağlayın.
Birlikte problem çözme. Çocuklarla birlikte problemlerini çözmek için beyin fırtınası yapabilirsiniz. Bu, onların problem çözme becerilerini geliştirmelerine ve zorluklarla başa çıkmalarına yardımcı olacaktır. Yardımlaşma, çocuklara yardımlaşmanın önemini öğretin. Gönüllü faaliyetlere katılmak veya ihtiyaç sahiplerine yardım etmek, onların streslerini azaltmalarına ve kendilerini iyi hissetmelerine yardımcı olabilir. Dinlenme ve uyku, yeterli dinlenme ve uyku, stresle başa çıkmak için önemlidir. Çocukların her gün yeterli uyku almalarını ve dinlenmelerine zaman ayırmalarını sağlayın. Unutmayın, çocukların stres ve zorluklarla başa çıkma becerilerini geliştirmek için zamana ve desteğe ihtiyaçları vardır. Onların yanında olun ve ihtiyaç duyduklarında yardım etmeye hazır olun. Hazırlayan Adem Değerli.